Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle beraber ikinci vlogumu çekiyorum. Bu vlogda webcam yok. Arkadaşlar bu vlogumda neden YouTube'a uzun zamandır video koymadığımı söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar ben bilgisayar başında oturuyorum. Video çekmememin nedeni, her akşam zaten bilgisayar başındayım ama video çekmememin nedenlerinden birisi şey, e, video çekme programlarımın tam olmaması. Eksik, e, eksik bazılarını sildim. E, yerde X C çok doluydu. Bir dakika hatta göstereyim size. Ne yüklesem D'yi atıyorum. Şöyle göstereyim. O kadar az yer var ki. Bu yüzden video çekme programlarını sildim. Ee, ondan sonra birkaç şey yükleyince geri azaldı. Tek Bandicam var. Bandicam'dan da çok uzun videolar çekemiyorum çünkü lisanslı değil. Hypercam falan lisanslı gibi bir şeydi. Neyse, o konulara fazla girmeyelim. YouTube'a uzun zamandır video koymamamın birinci nedeni bu. O, ikinci nedeni de yok. <laughs> İkinci nedeni yok arkadaşlar. Bilgisayarıma yeni oyunlar yükledim. Şu Mafia iki vardı, bu vardı. Counter belki siz görmemişsiniz ama vardı. Need for Speed vardı. League of Legends vardı. Minecraft vardı ama Minecraft her zaman vardı, açılmıyordu. Artık açılıyor, sorunu çözdüm. Euro Truck Simulator bugün iki bugün yükledim arkadaşlar. Full demo değil. Ondan sonra şöyle bir de G T A dördüm var. Bu kadar. Oyun sayım bu kadar, fazla oyunum yok. Şu kadar yani. Şu an şurada gördüğünüz şey G T A dört, Minecraft, League of Legends, Need for Speed, Most Wanted, Counter Pro, Ezgül'ün şu işte P E S iki bin on üç, Mafia Euro Truck Simulator, Euro Truck, Euro Truck diyemiyorum. Onlar var. Ee, bunların hangisinden video çekmemi istiyorsanız onu yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Minecraft, Egg Wars çekebilirim, Hunger Games çekebilirim, Skyblock çekebilirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.